Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yanımda bir hanımefendi ve beyefendi var.
Evet.
Sizin isminiz ne?
Benim ismim Mehmet, Mehmet Görgün.
Mehmet Bey, peki bu insanlar nereli?
Bunlar Endonezya. Endonezyalı, evet.
Endonezya. Ta Endonezya'dan Mevlana'nın sesini duyup gelmişler, değil mi?
Evet. Aynen. Yaklaşık 20 bin kilometre. Buradan uzaklığı Endonezya'nın.
Ay.
Oradan buraya gelmişler.
Ben de ilk defa geliyorum biliyor musunuz?
Gerçekten.
Vallahi.
Ama yani herkesin gelip görmesi gereken bir yer.
Ne kadar üzücü. Doğru. Önce ben şunu merak ediyorum. Sen Endonezya dilini nereden biliyorsun abi?
Orada öğrendim, onların memleketinde.
Ya,
Dil öğrenmek için oraya gittim. Orada kaldıktan sonra dillerini öğrenip tekrar ülkeme geri dönüp burada çalışmaya başladım.
hangi dili konuşuyorlar?
Endonezya, kendi dilleri var.
Endonezce.
Evet.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Hanımefendinin ismi ne?
Ibu nama siapa?
Hi.
What's your name tatlım?
Okay. Hi, my name is Safitri from Indonesia.
Fitri.
Fitri.
Yes.
Merhabalar, ben de Bahar, memnun oldum canım.
Nama dia Bahar.
Beyefendinin ismi?
Nama siapa, Pak?
Nama saya, my name is Dedi Suherman from Indonesia.
İsmi ne?
Dedi.
Dedi.
Dedi. Ben şunu merak ediyorum Mehmet abi. Fitri Hanım buraya niye gelmiş? Mevlana'yı nasıl tanıyor?
Ya. Ibu dia penasaran kenapa Ibu Fitri datang ke Turki atau datang ke Mevlana, tempat Mevlana.
Okay, I came to Turkey and also visit Mevlana was because I learned that Turkey has a very rich cultural and also learn about the Prophet. So that's why during the pandemic, I think that I prefer to visit Turkey to learn about Ibrahim, about Ayub, about Nuh prophets, the trace of those prophets, and also learn about the cultural sites that Turkey has in here.
Ne dedi?
Şimdi hanımefendi diyor ki biz aslında bizim gezimiz biraz da biraz İslami bir gezi, öyle söyleyeyim ben size.
Hı hı.
İlk olarak Şanlıurfa'dan başladık turumuza.
Ay ne güzel.
Şanlıurfa biliyorsunuz peygamberler diyarı olarak geçiyor.
Evet.
Onlar tabii Türkiye'nin bu denli hem İslamik anlamda hem de diğer güzellikler tarih anlamında bu kadar güzel bir yer olduğunu biliyorduk gerçekten de diyorlar ama görmek istiyorduk diyor hanımefendi. Bununla birlikte turumuza başladık Urfa'dan. Yine Mevlana'ya kadar geldik.
Peki Mevlana'yı nasıl tanıyormuş?
Mevlana'nın da aslına bakarsanız çok uzak, kültürleri biraz çok uzak olduğu için Mevlana'yı tanımıyordu.
Müslüman değil mi onlar da?
Tabii ki de %96'sı Müslüman olan bir ülke. Hatta dünyadaki Müslüman nüfusun en kalabalık olduğu ülke Endonezya.
Evet.
Dediğim gibi çok da fazla bilmiyorlardı.
Mevlana ile ilgili bilmiyorlar ama tanımak istiyorlar.
Ama Mevlana'nın tabii ki de tanımak istiyorlar. Biz de onlara elimizden geldiği kadar açıklayıcı olmaya çalışıyoruz Mevlana ile ilgili. Ama Mevlana'nın özellikle Mesnevi kitabı biliyorsunuz dünyada hemen hemen her dile tercüme edilmiş bir kitaptır.
Evet. Evet.
Bununla birlikte yine Amerika'da bile bestseller olmuş bir kitaptır Mesnevi kitabı.
Aynen.
O yüzden onlar da biz anlattıktan sonra biraz daha ilgileri oluşuyor ister istemez.
Peki beyefendi tanıyor mu Mevlana'yı?
Bapak sudah kenal sama Mevlana Jalaluddin Rumi sebelum ke sini atau ini baru tentang?
Sudah sering mendengar namanya Mevlana, atau di Indonesia kami lebih sering mendengarnya sebagai Jalaluddin Rumi.
Beliau adalah seorang filsuf yang luar biasa, namanya tersebar seluruh dunia, dan kami, kebetulan saya sebagai seorang Muslim, penasaran, pengen tahu bagaimana seorang Mevlana bukan hanya bisa menyebarkan pahamnya, tapi bisa menyebarkan filsufnya dan ilmunya dan puisinya dan semua karya seninya ke seluruh dunia.
Endonezya konuştu değil mi?
Evet, Endonezya konuştu beyefendi.
Hı hı.
Ben bir Müslüman olarak Mevlana'nın ismini çok duydum diyor kendisi.
Ne güzel.
Yani Endonezya'da daha çok ismi Celaleddin Rumi olarak geçiyor, biliniyor daha çok. Mevlana, biz Türkler Mevlana olarak biliyoruz. Orada Rumi, Avrupa'da Rumi, Endonezya'da da Celaleddin Rumi olarak biliniyor, tanınıyor daha çok diyor.
Doğru.
Ve onun ilmi, filozofisi ve onun öğretisini biz de duyduk. Onu da çok merak ettiğim için aslında buraya gelmek istedim. Zaten beyefendi bu tur programını özel bir tur bu. Özellikle kendisi yazmış yani gideceğimiz noktaları.
Hı hı.
O da bildiği için Mevlana'ya da gelmek, ziyaret etmek istedik diyor ve geldiğimizde de çok mutlu olduğunu söyledi.
Ay ne güzel ya. Ben de çok mutlu oldum. Hakikaten dünyanın her yerinden Mevlana'nın sesinin duyulması, bu ilahi duyguyu, kokuyu tatmak, duymak, hissetmek çok ayrı bir duygu.
Evet.
Mehmet abi çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hanımefendiye ve beyefendiye de teşekkür et benim adım.
It's his birthday today.
Ah, doğum günü.
Birthday.
Bak bugün.
Ay ne güzel bir günde gelmiş.
Visiting Mevlana on his birthday.
Ay çok güzel ya.
Doğum gününde Mevlana'yı ziyaret etti bugün beyefendi.
Ay beni var ya.
Alhamdulillah.
Ay elhamdülillah vallahi çok şükür ya.
Alhamdulillah, Masya Allah.
Gerçekten iyi ki doğdunuz. Çok güzel bir kutlama olmuş onlar için de. Tebrik ederim. Tanıştığıma memnun oldum.
Kanal 7 Bahar Kapıda Salam.
Kanal 7 Bahar Kapıda Salam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.